İşte ya yarın kalama gideceğim anasını satayım.
Şimdi geçen elden <laughs> yirmi şey yirmi demişim.
Parkı ben de oynayamadım ya.
on vuran adamla beraber oynuyorsun.
Çok kötüydüm.
Akam saldırı sıkıntı.
<clears throat> Yarın inşallah sezon şeysi falan yapmazlar. Bunlar kesin beş Aralık dediler değil mi?
Yani tahmini beş Aralık öyle diyorlar.
Yaparlarsa
Ubisoft'un açıklamasına göre diyorum ben ama.
Outback banlayak ya. Tam YouTube açıladıysa sıkıntı yok ya. beş Aralık.
Okey, adam biliyor acıyı.
Yani hafta sonu şampiyon görebilirsem çok güzel olur bak.
Şu an aslında görür müsün bilmiyorum. Bakalım belki şu anda görürsün.
Saat kaç şu an? yirmi iki on dört. Eğer şu an hiç kaybetmeden devam edersek çıkmam bu arada, biliyor musun abi? Bir falan olsa yine çıkmam yani amına koyayım.
<coughs>
Şu hesabı şampiyon yapayım da.
Ay be, adamlar şampiyon olmaya çalışıyor.
Ben diye üç görsem yeter ya.
Ben de altın altını geçmedim ben.
Diye göstereyim en azından kartı ondan.
Of, of. Bu sezon oynasam şampiyon olurmuşum ya. O şeyi kasacağım diye. E, sat, aynen sattığım Smurf'ü.
E oğlum tamam işte gene fırsatım var amına koyayım. Gene fırsatım var bak şu an. Yapacağımızı yapak yani.
Dümenden Jackal banlayak hadi.
Ben de altın olmaya çalışıyorum.
Sen altın olursun ya.
Altın olursun ya. Kaç vermiş bu arada? Mira banlayalım bu arada. Dur bakayım kaç vermiş bana. Ee, neredeyim ben? Bakalım be. Bak eğer otuz üç falan verdi herhalde. Yo, yirmi iki vermiş. Artı rollback almışım ben. Ha, yok lan, bana yine aynı vermiş. Abi sen rollback aldın. Rollback.
Rollback ne lan?
Nasıl yani?
Bak bir internetten. İnternetten bak hemen kendi şeyine. Muhtemelen o kaybettiğimiz maç için o şey hile geldi diye karşıya dün. Şey önceki gün.
Hı.
Onun şeyi geldi. M M R rollback'i. Az önce rollback gelmiş bana biz maç maçtayken.
Oğlum bilmiyorum da sen Diamond sen Diamond üçtün, Diamond ikiye fırladın ya amına koyayım.
Tamam, hayır tamam işte onu diyorum. yirmi iki puan maçtan almışım ben. Bak yetmiş üç puan. Diamond üç yetmiş üç puandım.
Ne alalım?
yirmi iki puan maçtan almışım. on beş puan da işte o dün değil önceki gün gelen o koşan vuran adamın şeyini vermiş.
Bir dakika şimdi
Puanını.
Thatcher alayım.
sayıyorum sana. Bak ben ellideydim tamam mı?
De şey yapabilirler mi? Açabilirler mi?
Ee, otuz iki ranktan almışım.
Açıcı alırlar.
Geri kalanı Banemar'ından almışım. yirmi dört.
Aynen işte.
İyi Banemar'ı gelmiş.
Haydi bakalım. Tamam, yirmi iki yirmi iki verecek demek ya. Yine benim dört beş maçım var yani şu an. Şey için.
Baba
Need to use your drone to locate a bomb.
Diamond için.
ya neden boktan haritalar oynuyoruz ama?
Niye lan, güzel harita bu.
Tamam, bizim çocuk ne yapacak? Şu an şeyleri de şarja takmam lazım.
Valkyrie var.
Saati ve MacBook'u şarja takmam lazım. Acil.
Bu lobiye bir tane attı da göremedim nereye attığını, duydum sadece.
Your drone has found a bomb.
Torn var bir de. Torn Warden gördüm. Sonuncusu da Torn'du.
Bir drone'la herkesi piç ettim.
Ten seconds.
Ben win serisi yaparsak bu gece uyku yok millet.
Insertion in five seconds.
Olur. Ben Ossa falan alayım. Açıcı almadılar.
Ala
Varsa gider okulda uyurum amına koyayım. Ne diyeyim.
ya, ya yok işte şey yaparsak alacağınız alın şu günden.
Proceed to bomb location and defuse.
Evet evet. Öyle öyle. Gittiler değil mi? Şunu alayım stun yemeden.
Ha, C E O.
Çıkalım. Hadi bakalım. Bir de alacak herhalde direkt. C dört kek, C dört kek.
C dört bekliyor.
Tamam, mal amına koyayım.
Tamam. A salak amına koyayım.
C four came from top square.
In Roaming. Or the square hallway. Anyone is looking for a kite. Small door, small door. On this way, on this way. This is looking for you. Yeah. On this, nice.
Aferin yavrum, ölme. Çok güzel adamsın.
Oo.
Güzel.
Bunların rotasyonları yok bu arada.
Tamam, yavaş yavaş yavaş, tamam. Bir dakika şimdi yavaşlayın yavaşlayın. Gaza gelmeyelim. Gaza gelmeyelim. Yavaş oynayalım şimdi. Bir drone'luyorum ben. Bir tane torn var burada. Ee, şey var. Ee, asansör var. Asansör var. Üst kat asansörü var.
Going elevator. Injured probably. That.
One's top banana.
Yeah, still, still elevator, still elevator.
Aa şey. Sağın. Mackert. Mackert. Biri sağında biri şeyde. Dur bakayım. Playback. Hemen yukarı çıkman lazım.
Asansörde. Gördün gördün
Biri,
Oo, asansörü gördüm
asansör.
biri de mi, meeting'de sağındaki odada.
gördüm gördüm.
Long desk, long desk. Long desk.
Ya ananın.
Ha, sıçtık.
Kanka yukarı doğru oyna. Çok geç kaldın orada da. Oyna yukarı doğru. Oyna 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 oyna. Kötü oldu ya. Şu long destek çok kötü düşürdü beni. Çek kalkanını. Geliyor. Hayır hayır. Eğileceksin o kalkanı çekerken.
Uçuş.
We have been
Nasıl gitti amına koyayım.
Şu long destek'i şey yaptı ya. Sorry sorry my bad. I thought uh, one was on site. Uh, my bad. Ay aman koyayım ya. Çok beleş verdik böyle. Karşıya bir bakayım.
Yok ya, benim de şeyim vardı amına koyayım. Ben de Valkyrie'yi vuramadım orada. Özür dilerim, ne Valkyrie'si Muzi.
Karşı kötü bu arada.
Alırız ya. Atak oynuyoruz.
Karşı iyi değil.
Çok rahat vurabilirdik o şeyi ya. Valkyrie side'a baktım ben dönüp. Bizim şey Osa camdaydı. Bir şeyler yapıyordu orada. Side'de herhalde dedim. Adam long test'teymiş.
Need to use your drone to locate a bomb.
Alt kata gidecekler.
Probably basement.
Yine Volkayrar Montaigne alayım mı?
Basement.
Siz sever misiniz öyle?
Ee, ne diyorsun?
Yani olur ama daha demin daha demin üç C dörtlü oynadılar.
Oyun beraber oynayacaksınız oradan.
Bilmiyorum o yüzden.
Hmm.
Emin değilim. Montaigne alacaksan Ying'e dönerim ama.
Siz oradan öyle oynarsanız ben şeyden basarım.
Aldım.
Garajdan basarım ben de. Garaja drone koyayım.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Garaj boş. I couldn't see anybody on garage.
Kamera nerede?
Sürüyorum bir dakika tüneli.
Uh, somebody on garage, somebody on garage. Took my drone.
Geliyorum az bekle.
Wait, let, let me drone.
Kayıt burada. Kayıt burada. Kayıt var. Kapıya bakıyor.
Tamam.
Kay- kapıyı kesiyor.
Hot hot.
Şu an içeri girdi.
A D S yoksa bir flash gönder.
Hala bak kapı a- ince ara kesiyor.
Half I think.
İnce ara kesiyor.
He ate, he ate uh, shots.
Kessin.
Montaigne sok önüne. Teli de kırıp.
Still peeking, still peeking. He's
Hala, hala orada.
Tamam tamam geçelim.
Mark'ta, Mark'ta, Mark'ta.
O, oğlum sağ geçti desenize. Beyler yapmayın.
Helal.
Alamadım şeyi ya.
Montaigne kapıya gitsene. Ben arkaya bir Kramer atayım. Kal orada.
I'm drone, I'm drone. Peeking, he's peeking.
C dört diyebilirim kafama. Kuruyorum.
Buraya bizimki. Our guys plant now.
Kamera gitti.
Tamam kurdu.
Bu ne oğlum? Ne oluyor?
O ne? Bana H P.
Volkayr bizi görüyor bir yerden.
Vault'ta Vault'ta göstermeyin Vault'ta.
Bir canı var, bir canı var. Sadece bir canı var. Yeah, one H P. Just one H P. Hiç göstermeyin. Bir canı var bak. Ciddi bir canı var. Zamanını harcayın ya.
Montaigne'i izleyeyim, ben ona göre hareket edeceğim.
Vuramadım onu koyayım ya.
Tam yukarıda Eco drone var. Kapıda şu an.
Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Sen sıkış köşeye ya, gelemez zaten.
Aynen aynen. Kapat önünü direkt. Bir canı var adamın. Hiçbir şey yapamaz.
Tamam bitti.
Am amına kodumun çocuğu ölmedi ya.
Ka-
Abi kol, kol tutmuyor şu an.
kanka adam kapı değiştirirse sağ veyahut da sol diyeyim. Bak ben adamı solda sandım pikledim.
Evet evet bizim hat bizim hatamız.
Ya orada pinklemiştim ya, anlarsın demiştim ya. Benim de şeyim biraz.
Yok yok kanka bak pingi sadece ya kamerada ya şeyde yaparsınız. Bana fiziki söyleyin bunu direkt.
Okey tamamdır.
Ee, tamam bizim çocukla iyi şey yaptık oradan ya. Bizim adamla iyi basıyoruz biz. Ben bizim adamın şeyinde olacağım. Yanında takılacağım bakayım ben.
<laughs>
<laughs>
What's your main main rank by the way?
Hampton.
Ha. Unreliable iki noktaymış. Bir bakalım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ha, yine donmayalara başladı.
Yazmış on iki amına koyayım.
Vardım var.
Unreal
Be advised your drone has located a bomb.
Bunlar daha drone vuramıyor lan.
Fuse mu alayım? Fuse iş yapar mı burada?
Montaigne al ya, Montaigne al.
Ten seconds to go.
Okey aldım.
seksen level de şey bug'lı.
Sağ ol abi sen.
Five seconds to go.
Ah değiştiremedim. Saçma sapan bir yerde olmam inşallah.
Proceed to bomb's location and defuse.
Volkir'imiz var. Reinforce attı.
Tamam, sıkıntı yok. Montaigne.
Harfi gene beraber oynayalım gel. Info var, bana giriyorum.
Tamam yine burada.
Tamam.
Kayıp kapıda. Kayıp blue kapı. Tamam, Frost aradan bakıyor.
Frost aradan bakıyor. Çok dikkat et girerken. Hatch'imiz de açık bu arada Harfi.
In garage behind the black car.
Okay.
Bakıyor sağ kapı, sağ kapı.
Still, he's still same same spot, same spot.
Tamam.
Nice, good job. Wait, I'm droning for you. I'm droning for you.
Sağ kapı hala kaydı var.
Montaigne geldi.
Tamam tamam.
Hatch'e gidiyor. Hatch'e gitti o.
Nobody peeking at you. Nobody peeking at you. You can go.
Kaydı hatch'e gitti.
Wait, wait. I'm I'm droning inside. I'm droning. Right clear, left clear.
Kaydı hatch'e ya. Hatch çok dikkat. Hatch'e dikkat.
Uh, on spot, on spot.
Eç eç eç.
Ah.
Oğlum hatch diyorum iki saat.
Abi işte oynuyormuş ya.
Geç mi? Dönüyorum.
Ananı sikeyim, benim yerim çok kötü ya.
Hatch hatch. Kayıt hatch. Oo, oradan da görüyor.
Tamam, durun durun.
Sattım.
Hangi hatch? Hatch düştü mü?
Şeyde blue. Blue içinde.
Op four last stop standing.
Sonuncusu
Çok iyisiniz beyler.
Kayıp.
blue hatch mi? Amına koyayım. İçeri giremedim.
Op four neutralized.
Well played.
I'm bad right now, sorry for that.
Oynuyor adam ya.
Good call out. You chill.
Güzel güzel. Çocuğu iyi kol şey yapıyorum şu an. İyi kolluyorum.
Tamam.
Oradan eşten öyle play olduğunu bilmiyordum ya.
Peçten öyle yapabiliyorlar. Ananı sikeyim, kahve döküldü.
Valkyrie Ah.
Lan mousepad battı.
Aman diyeyim.
Ne oynasam ki?
Bir mute alalım.
Aba be, seri mousepad değiştir. Seri seri. Ananı sikeyim, gitti long tank ya. Tamam değiştirdim.
Baba kahveyi niye koyuyorsun yanına? Aman.
Adam adam mousepad'e reload attı az önce.
Yedek tutuyor mu? E, ne olur ne olmaz.
Şu kırılıyor mu şu? Yok.
Evet, ben niye sıfır iki bir gidiyorum ama? Tamam.
Neresi kapatırsın burayı ya?
Yalnız bizim çocuğun şeyi çok hoşuma gitti. Verdiğim kollara tam uyması. Adama tam şurada diyorum. Tak hemen gidiyor yapıştırıyor adamı.
Ne güzel oğlum işte kendine ekürü buldum.
Located a bomb. Ready for assault. Ten seconds. Five seconds and counting.
Tamam, muhtemelen Square'dan oynarlar.
Ee, Musa abi. Musa abi şuranın altını açsana.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Nereye?
Şuranın altını şöyle.
Hemen hemen hemen.
Aç abi. Yeter abi, tamam tamam kafi. Kafi.
Bir ben bir tane kalkan koyayım.
Window oynayabilirler.
Bak oraya koyma, oraya koyma abi. Ben buradan çık çık gir yaparım. O tarafa koyma abi. One outside roof.
Beyler lobi... Beyler lobi kamerasını almışlar.
One rappelling on my spot.
Lobi kamerasını almışlar, ona göre oynayın.
Rappelling on my spot.
Ben ofisteyim şu an.
Inside.
Square'da mı?
Evet.
Böyle bakıyorum ben.
Square, one square, one square. One square.
Yes, still there.
Square nere bilsem. Oynayacağım ona göre. <laughs>
He's droning you, droning you, careful. Kanka o çocuğa yardım etmeniz lazım. Çocuğu sıkıştırırlar.
Patlat. Give info. Ay, ay ben. Şu an info bile veremiyor. Sıkıştırdılar da.
Bayağı sıkıştırdılar. İyi, tamam, injure'ladı ikisini zaten burada.
Gelin.
Lobinin kamerası yoktu, dikkat edin lobiye.
Ben lobideyim şu an.
Tamam.
One Op four remaining.
Nice oğlum.
Tamam, bizi çocuğu baskıdan aldım ben. Çok güzel.
Bu ne
Op four
Adam bile görmedik la.
yapıyor la bu manyak mı?
Kafayı yemiş harbi.
Deli ucube.
Çüş.
Çok tatlı vurmuş.
Bu ne kanka? Bu ne amına koyayım?
Çocuk champ değil mi Eren?
Şeydi. Yok, rankına bakamadım. Şey yok. Rankları bug'lı. Tüm sezonlar şey gözüküyor. Boş gözüküyor. Oluyor bazen. Bazı hesaplarda.
Bu daha demin chatten şey yazmıştı. Boostlanmak isteyen hesabını boostlayayım demişti. Bence bu hile yememek için başka hesapları banlatıyor.
I wanna hit diamond on this account.
What is our main rank?
Champion, but the tracker is like, the tracker doesn't show ranks, but
Yeah, yeah. I, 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 I know, I know, I know, I know. No problem. I'm champion.
if you add me on Discord, I can send you the link to the account.
No problem, no problem.
Protect the bombs.
Acaba nereli bu?
Where are you from?
Uh, England.
Nice.
Belli.
Where are you from?
Uh, we all from Turkey.
Op four bomb.
Adam sas çıktı beyler.
We don't need for the boost.
Yeah, Romania an eight times champ.
Uh, we just for had to enjoy the game because we had to
Eight times champ.
Şu hatch'i kapatayım mı?
main for the cheater.
Oynuyorsunuz mu?
We have to come in for this match. This is a lot of for cheaters.
I was, I was, um, I was top ten.
Vay yavşak herif.
Yeah, I want to play in console too. I will buy a console.
Ten seconds remaining.
Bu adam şey adam.
Peki ben niye Warden aldım?
Five seconds left.
Adam şeyde konsolda top ten'deydim diyor amına koyayım. sekiz sekiz iki sekiz iki şamp sekiz iki şampiyonu varmış abi çok.
Konsolda gelsin kapışak ama kız.
Dur back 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 oraları yapma. Neyse.
Ne oldu?
Oraları yapmayacaksın kanka ki şuraya bak, buraya şey kalmadı.
Ora aynen gerek yoktu oraya.
Reinforce kalmadı.
Ha, anladım.
Bir de üstüne oradan peekleyecektik. Tamam, bizim çocuk skip atıyor orayı.
Bizim adam öldürüyor zaten ya.
Ya bu herif hile amına koyayım. Ya hile bu amına koyayım. Kimin yanınız?
<laughs>
One op four remaining.
Lan siktir git, bırakın da vursun amına koyayım. Lan oğlum şaka mı bu amına koyayım?
Eren bu çocuk bence de çok temize benzemiyor.
Hile oğlum bu.
Ne bu amına koyayım? Oo, yapma bunu.
Baksana kanka. Ya merdiveni duyamazsın ki bu oyunda amına koyayım. Merdiven baktı bu oyunda.
Ama şeyi duydu. Onun gecesini duydu.
Öyle mi?
Onu duydu da.
Kanka merdivenin orta katı her zaman baklı olur.
Ya. <laughs>
Aşağı yukarı anlayamazsın ki.
Yo, onu anlarsın abi. Şey.
Yo ama
<laughs>
Bug'lı değil, bug'lı değil de.
şey yo yo. Sıkıntı şu, pikleri çok emin atıyor.
Evet. Ama şöyle de bir şey var.
Yani çok over'a çıkıyor.
I will commend over to Valor uh, next game.
No problem, no problem. Şöyle bir şey var.
Ne dedi?
Şey, Valor, Valor yok hayır.
Bir dahaki öne geçek diyor.
Sizin Valor çok yükselmiş diyor. Ben öyle anladım. Your Valor was too high tarzı bir şey duydum o arada da.
Ben next game diye anladım ya.
Değil mi?
Neyse adamla girmeye devam.
Şöyle söyleyeyim. Ee, Şey, ya Emin peeklemesine hiçbir şey demem. Çünkü ben de öyle peekliyorum yani de. Hani şey, adam sekiz x şampiyonsa yapabilir bunu. Bilmiyorum.
Ya yok, benim kastettiğim o değil Eren.
Hani,
Benim kastettiğim şu.
hı. Ha, anladım anladım onu da anladım yani.
Bir santim sağ bir santim sol eyvallah da anlarım onu. Adam ama çok şey yapıyor hani konfirmeli pikliyor, anladın mı?
Ben işleyip geliyorum.
yüzde yüz konfirme pikliyor.
Şöyle yapalım.
Şu an en mantıklısı şu. Bu maçı
Lan zaten sezon sonu amına koyayım. Kapanacak sezon.
Ha. O zaten orası aşikar.
Siktir et o yüzden.
Orası aşikar zaten aynen.
En kötü ranklar gider. Ne olacak ama sezon kapanacak zaten.
Evet. Bir şey olmaz. Bu şeylerde de rank sıfırlanması veya ceza uygulamalarında çok fazla maça bak.